Hoş geldiniz. Ee, sizin e, sizi konuk ettiğim andan itibaren ilk olarak Hüsniye Hanım'la tanıştığımda ne olur bana kocamı bulun, bu evliliği bitirmek istiyorum. Kendisi e, sosyal medyadaki sahte bir profilin gerçek olduğuna inanıyor. Beni ve çocuklarımı mağdur ediyor demişti. Ertesi gün karı kocayı bir araya getirdim. Eda mıdır, Eda Selin midir, kimdir falan derken bir baktık ki Eda Selin diye biri yeryüzünde yok. Eda Selin'in e, o sahte profilinde kullandığı isim gerçek bir kişiye ait. O da Eda Selin denilen kişi değil. Bunu öğrenen Davut Bey dün eşinden biraz önceki görüntülerde gördüğünüz özür diledi. E, bu özrün geri dönme ifadesinin Hüsniye Hanım'da tepkisini tabii ki merak ediyoruz. Nasılsınız Davut Bey?
Teşekkür ederim.
Yani bugün bir yüzünüz gözünüz açılmış. Hatanızdan mı döndünüz? Yoksa Eda Selin diye biri yok diye mi mecbur mu kaldınız dönmeye?
Hatamdan döndüm.
Ya ben size Eda Selin'i bulsaydım?
O zamanki halime bakardı.
Hmm. Nasılsın Hüsniye Hanım?
İyi olmaya çalışıyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İşte ben ayrılmak istiyorum. Yani son kararım bu. Çünkü güvenimi suistimal etti. Artık güvenemiyorum. Yani o günkü ruh halime bağlı diyor halen. Yani ne olursa olsun ben pişman oldum, bir hata yaptım diyemiyor. O da var. E, Eda Selin gerçek olsaydı kesinlikle bırakıp gideceğine de inanıyorum.
Güven yok diyor Davut'a karşı.
Haklı.
Akşam nasıldı? Görüştünüz mü? Hüsniye?
Evet, pardon.
Uçacak gibi duruyorsun ha.
<laughs> Şu an...
Öyle bir kaldın.
<laughs>
Akşam nasıldı? Ne konuştunuz? Nasıl vakit geçirdiniz?
Ya konuştuk, tamam pişman olduğunu söylüyor ama dediğim gibi ilk hatası olsa affedebilirdim.
Hı hı.
İlk hatası da değil. Artık güvenim kalmadı. Güven olmayan yerde de huzur, mutluluk olacağına inanmıyorum ben.
Bu sizde bir alışkanlık mı oldu Davut Bey? İlk hatası değil diyor.
Bilemiyorum, onun kararı.
Kaç hatanız oldu eşinize karşı, ailenize karşı?
Bilmiyorum, o benden daha iyi hesap yapar.
Ha o kadar. E sizin bu o zaman yaşam şekliniz olmuş. Hanımefendi haklı mı?
Haklı.
Sosyal medya mı evlilikleri dağıtıyor yoksa daha kendilerine sadık olamayanlar evlilik mi yapmamalı?
Bence kendilerine sadık olamayanlar yapıyor.
E,
Siz kendinize sadık mısınız?
Değil.
bir de nedense hep tek taraflı, sadık olan taraf her zaman ihanete uğruyor.
Ne?
Sadık olan taraf her zaman daha büyük ihanete uğruyor.
Hmm. Çünkü hep aynı yerde kalıyor ya.
Aynen.
Hep e, o Fedakarlık gösteren oluyor. Hep mücadeleci oluyor.
Fedakarlık, evine bağlı. Evet.
Aslında biliyor musun e, o sadık olanlara çok daha saygı duyulur. Ama daha çok incitilir.
Öyle olması gerekiyor ama yara alanı onlar oluyor.
Hı?
En çok yaralanan da onlar oluyor. Sadakatli olan, güvenilir olan kişiler daha çok yaralanıyor. Bilemiyorum.
Peki o sadık olanlar niye kendilerine sadık olmayanları seçiyorlar?
Hemen bilemiyoruz ki. İlk evlendiğim zaman on sekiz yıl geçti yani. İlk başta insan bilemiyor bu kadar yaralanacağını. Baştan zaten bilsek hiç başlamayacak da.
Ya da çok emek verdim diye mi düşünüyor?
O da var, emek verdim. Çocuklar oluyor. Hemen vazgeçilmiyor. Ama zararın neresinden dönersen kârdır bu saatten sonra diye düşünüyorum.
Neydi şimdi Hüsniye'yi bu kadar cesaretli ve kararlı yapan?
Yani bilmiyorum. Her zaman güçlü olmaya çalıştım zaten. Ee, kendisi de bilir zaten. Kendisini de çoğu şeyde idare ettim. Yani evin yükü hep benim omuzlarımdaydı zaten. Çoğunluk, çocukların her şeyle yani. Baba sadece hani çalışan, getiren bir profil olarak vardı.
Bence siz bu sefer e, şunu ispat etmeye çalıştınız. Sen beni bir hayaletle aldattın. Bunu hırs yaptınız sanırım.
O da var.
Yani hani aldatma eylemindeki kişi X bilinmeyen bir kişi ve bir hayalet.
Aynen öyle. Yani gerçekten canlı canlı birinin eline getirmiş olsaydı belki daha farklı olurdu her şey.
Tonga'ya bastı. Daha hırs arzu yapabilirdi. Ee, hiçbir duygun kalmadı mı eşine karşı?
Yani öfke bile yok diyebilirim.
Davut Bey kalkın kendinizi bir ayakta alkışlayın. Nasıl başardınız bu kadar? Karşınızdaki on sekiz yıl hem size emek, çocuk veren, aileyi ayakta tutmaya çalışan bu kadını nasıl bu hale getirdiniz?
Bilemedim.
Bayılıyorum bu erkeklerin de yapıp yapıp da bilemem demelerine. Bal gibi de biliyorsunuz. Mesela ben size sorabilir miyim? Bütün kadınlar adına soruyorum yani karşımda siz olduğunuz için. Niye Hüsniye değil de o internetteki Eda mesela? Hüsniye canlı kanlı karşında. İki çocuğuna gül gibi bakıyor, evliliği ayakta tutuyor. Sana da sadık. Doğru mu?
Evet.
Sen gidiyorsun uzun yıllara, biliyorsun ki Hüsniye hep aynı yerde. Sen niye Eda'nın peşinde koşuyorsun? Nedir o Eda'da olan, Hüsniye'de olmayan?
Ben de onu anlayamadım.
Gerçekten bu sorunun cevabını merak ediyorum.
Ama ben de bilmiyorum ki sorunun cevabını.
Ki Eda yok aslında. Eda sizin kafanızda var. Sizin zihninizde var. Bir kadın profili var.
Yani şöyle bir erkeğin gözü niye dışarı kayar çok merak ediyorum. Ben de merak ediyorum.
Neyi?
Bir erkeğin gözü niye dışarı kayar? Davut'un gözü niye dışarıda? İlgi mi yoktu, sevgi mi yoktu, ihtiyaçlarımı giderilmiyordu, yemeği mi? Yani ne eksik olan neydi? Ben de onu çok merak ediyorum.
Aslında buna sonra bir açıklama getireceğim bu eksiklikle alakalı. Nedir diyor bu açlık? Bu gözü doymazlık? Aslında merak ettiği şeyler bunlar. Niye burada bir huzur varken, bir düzen varken, niye bir hayalin peşinde koşuyor diyor benim kocam. Ya da bütün kocalar, ya da benzer kocalar. Yemin ederim Davut Bey, bu kadar şeyi bu susarak yapıyorsunuz ya, bravo.
Yani diyecek bir şeyim yok ki, ne diyebilirim?
Feride Hanım telefon hattında, e, kayınvalideniz, siz alo deyin.
Ben demem bana, ben konuşmuyorum.
Niye? Feride Hanım merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Damat konuşmadı, kızınız burada. Ne söylemek istersiniz kızınıza?
Konuşacak yüz yok. Ben kızımın arkasındayım.
Buyurun.
Kızım hiç ağlamasın, üzülmesin. Ben her zaman arkasındayım. O kızıma çok çektirdi.
Bugüne kadar hep böyle mi oldu? Siz mi arkasında oldunuz?
Evet. Her dar zamanda arkasında durdum yani sorabilirsiniz.
Kızın ilk defa diyor ki ben bu evliliği sürdüremeyeceğim diyor.
E artık dayanamadı. Artık son noktaya getirdi.
Belki de artık kırıla kırıla kırılacak bir şey kalmadı. Çocukların ne
Aynen.
Aynen.
dediler?
Yani çocukların...
Aynen valla ben ona dedim. Dedim sen fikrindir yani şeyindir. Ben zorla boşan da demedim. Dedim sen kendin düşün taşın. Demek onun son kararı.
Evet.
Çocuklar ne dediler?
Çocukların da oğlan küçük zaten babasına daha düşkün. Kız da ne kadar olsa bir kadın içgüdüsüyle herhalde hareket ediyor. Anne ben konuşmam diyor.
Hmm.
Bilmiyorum artık.
Ee, Seher Hanım sizi affetmeyebilir ama siz çocuklarınıza kendinizi bence affettirin. Ee, ayrılmak ya da barışmak mevzu değil. Bundan sonraki anne baba ilişkinizi sürdürebilmek bütün mesele. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.